İnce bir hüzün sarar her yanını. Saten kumaş gibi hışırdar. Gülemezsin. Bir ses çağırır seni uzaktan. Ayağına bir şeyler takılır. Gidemezsin. Hatıralara sığınmaya kalkarsın. Demir halkalarda paslı kilitler. Giremezsin. Bakayım dersin uzaklara doğru. Bir sis sarar etrafını. Göremezsin. Bir sızı sarar bedenini. Düşünür durursun nedenini. Bilemezsin. Dalar gider gözlerin yollara. Kaçıp gideyim dersin birden. Kaçamazsın. Yeni bir yüz, yeni bir ten istersin. Bir sıcaklık sarsa da seni sevemezsin.